Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün e, sizler için çok istediğiniz bir e, oda turu çekeceğim. E, neden çok istiyordunuz? Şöyle söylemek istiyorum. Benim e, biliyorsunuz yatak odası turum e, bir ev vlogunda vardı. Yani evle ilgili bir tur videosu çektiğimde çıkmıştı. Ama tam olarak e, sanırım göremediğiniz için tekrardan istemişsiniz. Ben de bugün fırsattan istifade hazır dedim, şöyle bir yatak odamı temizlemişken size bir video çekeyim dedim. Ayrıca da bu videoda iki üç malzemeyle birlikte hazırlanacağız arkadaşlar. Bakalım ben neler yapacağım, siz neler yapıyorsunuz, birbirimize fikir verelim istedim. Şimdi öncelikle bu yatağı o kadar çok soran olmuş ki arkadaşlar. Yatağımız duruyor. <laughs> Hiçbir sorun yok. En son Şila'nın oda turu videosuna yatağı göremeyenler inanılmaz çok soru gelmiş. Yatak nerede, ne oldu diye. Ben size söylemiştim daha önce. Şöyle bir odayı turlayalım. Normalde bu yatağı biliyorsunuz biz Şila'nın odasına kurmuştuk arkadaşlar. Ama ben size de söylemiştim, güvenemediğimiz için o odada olmasına Şila'nın. Şimdilik kendi odamıza alacağız diye düşünüyorum demiştim ve aldık. En son kararımız bu oldu. E, bu şekilde yatağımı ben şöyle size göstereyim. Şimdi yatak odasına buradan giriyoruz arkadaşlar. Sonra direkt karşıda bu şekilde Şila'nın yatağı var. Şu anda serili değil çünkü arkadaşlar biliyorsunuz yeğenlerim bendeydi, bizim evdeydi, misafirlerdi bizde, on on beş gündür beraberdik. Yeğenlerim gitmeden önce bu yatağı onlara vermiştim. Diğer odaya falan koymuştum. O yüzden Şila'nın yatağı şu anda serili değil ama sereceğim. Ee, sonra sağa döndüğümde burası bizim giyinme odamız arkadaşlar. Herhangi detaylı bir şey çekmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü zaten hani daha önce de bunları göstermiştim. Dediğim gibi geçen hafta bir temizlik yaptım. Buradan size manzaramı da göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Normalde kameradan çıkmadığı için aslında arkadaşlar gösteremiyorum. Çünkü genel olarak şey çıkıyor. Ee, ne denir? Çok aydınlıkta çektiğimiz zaman sorun olabiliyor. Şöyle şuradan size birazcık manzara göstereyim. İçiniz açılsın. Bugün hava güzel Ankara'da. Yani aşırı güzel değil ama güzel diyebiliriz. Hani böyle çok aşırı sıcak değil ama soğuk da değil. Hafif esinti var arkadaşlar. Sonra devam ediyorum. İlk sağa dönmüştüm. <laughs> Şimdi sola dönüyorum. E, yatağımın yerini yine değiştirdim arkadaşlar. Şimdilik burada. Ben böyle birazcık deliyim her temizlikte ama her temizlikte eşyaların yerini değiştirmeyi çok seviyorum. Zaten çekiyoruz, altını temizliyoruz falan. O arada e, mutlaka değiştiriyorum. Sabredemiyorum arkadaşlar. Makyaj masamı buraya koydum arkadaşlar. Ama biliyorsunuz aslında ben burada makyaj yapmıyorum. Makyaj malzemelerim vesaire her şeyim öbür tarafta. Burada çok fazla kullanmadığım ıvır zıvırlarım var şimdilik. Size şöyle hemen kısaca bir banyomu da göstereyim. Ee, böyle sade, e, ne diyeyim, sıradan bir banyo arkadaşlar. E, duşakabini hariç her yerini temizledim banyonun. Oraya fırsatım olmadı. Onu da bugün temizleyeceğim inşallah. E, böyle genel bir temizlik yaptım evde arkadaşlar. Cam, kapı falan bir sürü yer. Bu arada burada da bir balkonum var. Ben size bu balkonu göstermiş miydim daha önce bilmiyorum. Ama şimdi bir göstereyim istedim. Şöyle.
Evet, şöyle göstereyim. Böyle arkadaşlar, burası yatak odamızın balkonu. Çok fazla bağırmıyorum bahçenin balkonda olduğum için şu anda. Ee, güzel bir ortam. Biz aslında burada hiç oturmuyoruz ama bir gün oturmayı düşünüyorum. Yani video çekmek için falan kullandık daha önce bir kere. Onun haricinde balkonda hiç oturmadık diyebilirim. Ee, şimdi konumuza gelelim arkadaşlar. Hafif böyle bir üstten bir e, oda turu çektikten sonra ben size şöyle başlamak istiyorum. E, şimdi beni biliyorsunuz, normalde çok fazla makyaj yapmayı seven bir insan değilim. E, videolarımda falan gerektikçe makyaj yapıyorum veya işte çok özel bir yere gideceksem makyaj yapıyorum. Onun haricinde ben genelde böyle üstün körü bir makyaj yapıp çıkıyorum genel olarak. Yani çok aşırı detaylı bir şey yapmıyorum. Şimdi size bunu nasıl yaptığımı göstereceğim. Onu soranlar olmuş. Öncelikle burada bir tane benim Sephora'dan allığım var arkadaşlar. Ee, bilenler biliyordur ama sağ olsun tabii ki allık şu an perişan durumda. Şila'nın işleri bunlar arkadaşlar. Bakar mısınız? Kapağını kırdı, elli kere yere düşürdü. Allık perişan yani. Neyse, allık fırçam var şu an elimde sadece. Şöyle hafifçe göz üstümü allığımla bakın çok hafif şekilde gölgelendiriyorum. Yine bunu aynı şekilde arkadaşlar, çok hafif. Evet, ondan sonra hemen hemen çok basit bir şekilde eyeliner ben normalde hiç çekmiyorum. Ee, hemen şöyle siyah bir tane göz kalemim var, yıllardır kullandığım. Bu arada ucu gitmiş bunun, bir saniye açmam lazım. Bu kalemin üzerine yüz tane kalem almışımdır ama hiçbirisi bu kalemin yerini tutmadı, tutamayacak arkadaşlar galiba. Bakar mısınız, bitmek üzere, yani bitti neredeyse ama ben hala ısrarla bunu kullanıyorum çünkü çok seviyorum. E, hafif, çok hafif bir şekilde, bu arada göz altlarım çok kötü. Dün e, yengemler, yeğenlerim falan gidince birazcık Şilan'la beraber ağlaştık. Çok hafif bir şekilde bakın farkı görebilirsiniz. Şuradan göstereceğim bir saniye yakından. Şöyle kirpik dibime çok az kalem uyguluyorum arkadaşlar. Çok hafif. Belli oluyordur zaten. Çok hafif şunu da uygulayacağım. Normalde benim günlük yaptığım makyaj bu yani hani. Bazen de şey yapıyorum. Hmm, concealer sürüyorum. Ama dediğim gibi bazen her zaman sürmüyorum. Bazen canım istemiyor falan. Her yerime de bulaştırdım tabii ki. Her zamanki gibi. Asla bulaştırmadan o makyajı bitirmiyorum. Burayı fazlalaştırdığım için burayı da ayarlayacağım ona göre. Bakıyorum hemen iki gözüme de. Şurası birazcık fazla mı geldi ne? Ha, gözlerim bulandı arkadaşlar. Evet, göz altlarımı sileceğim. Tamam, sorun yok. Şu şekilde. Şimdi kalemin ucunu yeni açtım ya, acayip şey yaptı. Hemen göz altlarımı tabii ki de temizleyeceğim. Yoksa zaten yüzümde başka makyaj olmadığı için sıkıntı yok arkadaşlar.
Ben ne zaman videoda makyaj yapsam bir yerlere bir şeyleri bulaştırıyorum. Gerçekten yani <laughs> böyle bir şey yok yani. Her yerime sürdüm gerçekten. Kendimi tebrik ediyorum. Şuradan şöyle gözüme de gelmiş. Tamam. Çok hafif tekrardan şununla şöyle göz üstlerimi şöyle yapacağım. Bu kadar arkadaşlar. Ee, şimdi hemen kontür süreceğim. Birazcık gözlerim bir kurusun. Çünkü şey yaptım oraya biliyorsunuz. Ee, kontürü de yine allık fırçasıyla çok hafif uyguluyorum. Çok bir işe yaramıyor biliyorum. Çünkü neden çok bir işe yaramıyor? Yüzümde herhangi bir makyaj malzemesi yok başka. Şöyle şuradaki arayı kapatmaya çalışıyorum. Çok fazla belirgin olsun istemiyorum o çizgi. Şöyle alnımın dip kısımlarına. Of, bu kadar arkadaşlar. Şimdi çok az bir allık süreceğim yine ben. Sadece allık ve e, gördüğünüz gibi kontürle yapmış oldum makyajımı. Bir rimel süreceğim arkadaşlar. Bir allık fırçasıyla şu an rengimi, tonumu kendimi değiştirdim aslında bir nevi. Bir dakika, şunu şöyle tutamıyorum. Hemen rimel sürüyorum. Bu arada herkesin rimel sürme şekli farklı, bunu da biliyorum. Ee, ben kendimi bu şekilde rahat hissediyorum rimel sürmek için. O yüzden bu şekilde sürmeye devam ediyorum arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız daha farklı sürüyor biliyorum. Ama gerçekten herkes nasıl rahat ediyorsa, kendi kirpiklerine en çok neyi uygun görüyorsa tabii ki de o şekilde sürmeli. Çok fazla abartmıyorum. Zaten hani yüzümde hiç makyaj olmadığı için rimel ister istemez gözükecektir. Ben hiçbir zaman normalde gündelik hayatımda falan öyle takma kirpik vesaire kullanan bir insan değilim. Çok nadir belki hani e, özel bir günde falan, düğünde, bayramda, seyranda. Henüz öyle sürekli e, bir kullanıma geçmiş değilim. İleride geçer miyim bilmiyorum. Evet, şuramı çok hafif bulaştırdım. Tamam. Yeterli. Yani çok az şuramı da yapayım bir saniye. Hı. Bakın sadece rimel sürdüm. Yüzümdeki farka bakar mısınız? Şurayı şöyle hafif şey yapayım. Sadece rimel var. Çok çok hafif bir siyah kalem. Çok e, basit bir şekilde allık. Hem yüzüme hem gözüme arkadaşlar her yere sürdüm. Şu an dediğim gibi hiç B B kremmiş, fondötenmiş, şu bu hiçbir şey yok yüzümde. Concealer da dahil olmak üzere. Fazla geldiyse alıyorum. Ee, şimdi şey yapacağım. Ne yapacaktım? Ha, çok hafif dudak kalemi sürüyorum. Çok hafif.
Dudaklarım çok fena bu arada. Nemlendiricim çantamda, onu da süreceğim. Şimdi bunu niye yaptım? Göreceksiniz. Benim normalde dudaklarım çok renksiz. Ee, tenime göre. Evet. Amaç bu. Sadece dudaklarımı da hafif, çok hafif renklendirmiş oldum. Kapağını arıyorum. Şimdi hemen bir saçlarımı toparlayayım çok az bir şekilde. Bakar mısınız? Ya sadece hafif kontür, e, allık fırçasıyla gözlerime böyle hafif bir gölgelendirme, çok hafif bir e, ne denir göz kalemi ve rimel. Bu kadar arkadaşlar. Bütün makyajım. Şu ellerimi yıkayayım çünkü her yeri, ellerimi çok fazla kullandım makyaj yaparım. Benim günlük hayatta yaptığım şey bu arkadaşlar. Genel olarak yani hani bazen çok nadir değişik şeyler kullanıyor olabilirim ama yüzde doksan ben dışarıya bu şekilde çıkarım. Markette, bakkalda, şuydu buydu ya da ne bileyim gündelik hayatta bir yere gideceksem falan. Çok fazla böyle e, makyaj yapmayı sevmiyorum. Bu benim alışkanlığım. Herkesin kendi tercihi tabii ki. Biliyorum bu arada bazı arkadaşlar ten makyajına aşırı önem veriyor. Yani mesela ten makyajı yapmadan, atıyorum B B sürmeden falan hiç asla dışarı çıkmayanlar var. Ama ben sürmüyorum. Şimdi hemen çok hızlı bir şekilde saçlarım birazcık dağıldı dün. Kötü durumda. Hemen düzleştiricimi ısıtıp geliyorum. Evet, düzleştiricim ısındı. Saçlarımın halini görüyorsunuz. Çok fena. Ama hemen şöyle üstten üstten düzleştireceğim. Evet, düzleştiriciyle işim bitti. Çok kısa üstten üstten düzleştirdim ama benim saçlarımın önleri biliyorsunuz arkadaşlar böyle kısa kısa olduğu için ben bunu kesinlikle düzleştiriciyle hiçbir zaman düzleştiremiyorum. Ya saçlarımı düzeltemiyorum daha doğrusu ön kısımlarımı. O yüzden hemen hızlıca fönle yapacağım ve size göstereceğim bunu nasıl yaptığımı. Çok basit bir şekilde kendim yıllardır hep böyle yaparım önlerimi saçlarımın. Çok güzel olmuş. Şurayı da hemen şöyle, arka o kadar sıcak ki.
Tamam. Yeterli şu anda. Böyle bir sıcak yok. Gerçekten böyle bir sıcak yok arkadaşlar. Zaten saçlarımın önleri hep kendi kendine ayrılır. Şöyle göstereyim ben size. Birazcık video çektiğim için de çok uzun sürmüş gibi olabilir. Evet arkadaşlar, bu şekilde e, videoda sizin için hazırlandım. Çok kısa şekilde normalde neler yaptım falan gösterdim. Gerçekten aşırı sıcak. Yani şu an çok terledim, düzleştirdim, maşa falan yazın inanılmaz felaket oluyor. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Benimle ilgili veya e, hayatımla ilgili istek videolarınızı aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. E, hepsini çekmeye çalışıyorum elimden geldiğince çünkü sizin isteklerinize göre hareket etmeye çalışıyorum. Bu şekilde arkadaşlar hepinize e, mutlu, güzel bir cuma günü diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hatta gelmişken kanalıma abone olursanız ona da çok sevinirim. Bay bay.